Bismillahirrahmanirrahim. Hırsızın elinin kesilmesiyle alakalı ben birkaç şey söylemek istiyorum. Şimdi şeriat deyince hemen akla getirilen o. Diyorlar ki kafa kol kesme şeriat, katili kısas etme, hırsızın elini kesme, zina edeni recim etme, taşlayarak öldürme. Bu diyorlar çok şiddetli bir şey. Yani nasıl bir şey, işte biz bunu istemiyoruz gibi. Şimdi ben şöyle bir örnek vereyim. Bir insan bir ameliyathaneye gitse, ameliyathanede ben gördüğüm için söylüyorum. Mesela bir şahıs yüzünde maske, tanınmayacak bir kıyafet giymiş, başına bir şey örtmüş, bağlamış, yüzüne maske takmış, elinde eldiven, parmak izi de bırakmıyor. Bıçakla bir şahsın gırtlağını kesiyordu. Bayağı böyle kesti ve boydan boya kan akmaya başladı. O şahıs bir cerrah idi. Tiroid ameliyatı yapıyordu. Yani guatr ameliyatı. Şahsın gırtlağını kesti. Yani kafasını kesmedi. Boğazını kesti. Orada bir ameliyat yaptı. Hemen bir yan masaya geçin. Orada görürsünüz ki bir şahıs gene elinde bıçak, gene maske, eldiven takmış, parmak izi bırakmıyor. Birinin karnını yarıyor, bağırsaklarını dışarı çıkarıyor. Bir başkasını bakarsınız adamın ciğerini söküyor, böbreğini söküyor. Bir başkasına bakarsınız göğsünü yarmış, kalbe girmeye çalışıyor. Kalpte bir şeyler yapacak. Hatta şöyle bir şey oldu. Bir gün bir iftardayız, bir cerrah ile, yani bir iftarda oturuyoruz birkaç kişi. Şimdi işte ne iş yapıyorsunuz dediler. Birisi dedi ki ben adam kesiyorum dedi. Şimdi öbürleri böyle dediler ki aa nasıl ya filan. Adam cerrah imiş, yani kesiyor. Şimdi cerrahi diye bir şey var. Yani insanlar hastalandığı zaman tıp diyor ki bazı şeyleri ilaçla tedavi ederiz. Bazı şeyleri de cerrahi olarak. Yani bazen cerrahlar mesela bir elde kanser oldu. Gazlı gangren mesela kolunda bacağında oldu. Ben böyle gördüm. Bir 18 yaşında bir delikanlının bacağını kestiler.
Gazlı gangren olmuştu. Bu Uludağ'da çıkmış bir mağarada bir ayı varmış. Böyle ayağında kayak da varmış. Ayağını sokmuş kafesten içeri, ayıyı kızdırıyormuş. Ayı saldırmış da bunu hırpalamış bacağını. Sonra meğer gazlı gangren mikrobu varmış ayının o pençelerinde, artık o toprakta neyse. O gece kestiler. 18 yaşında bir delikanlının bacağını doktorlar kesti hayatını kurtaralım diye. Aile de işte bağırışıyordu. Şimdi kimse demiyor ki ya bu doktorluk vahşet. Bütün hastaneleri kapatalım arkadaş. Bu cerrahi nedir bu işler ya? Gelenin gırtlağını, öbürünün midesini, öbürünün kalbini kesiyorlar. Doktorlar diyecektir ki ya bu tedavi yani böyle olmazsa adamın bütün tamamen ölecek. Bütün hayatına, bütün bedenine zarar verecek. Bütün bedeni kurtarmak için bazen işte bu azaları kesip almamız gerekiyor diyecekler. Şimdi bunun için gidersin bir doktora, hani işin uzmanıdır. Dersin ki ya çok daha iyi bir uzmana gidelim. Gidersin çok daha iyi bir uzmana. Ha sonunda kesmek gerekiyorsa tamam dersin. Canım adam doktor, profesör ya kocaman dersin. Bilim işte biliyor. Demek ki kesmek lazım. Keseceğiz. Şimdi bu şeriatla alakalı konularda toplumda da böyle hastalıklar oluyor. Yani bakıyorsun cinayetler, katillikler, terör. Bir ara bu 80 dönemi her gün 15-20 kişi ölüyordu. Gerçi bir kısmını da derin devlet güçleri yaptı, çıktı ortaya ama her kim yaptıysa yani can emniyeti yok. Mesela mal emniyeti yok memlekette. Şimdi hırsızlar, yani bu öyle bir şey ki şöyle bir doktor olsa bir tane ilaç bilse, dese ki cerrahi kaldırdık. Hani biri ortaya çıksa dese ki ben cerrahi kaldırdım arkadaş, cerrahi diye bir şey yok. Artık sadece ilaç tedavisi yapılacak. Öyle vahşet olur mu ya? Adamın gırtlağını kesiyorsun, karnını kesiyorsun, kolunu kesiyorsun, gözünü çıkartıyorsun, beynine bir şeyler yani müdahale ediyorsun, kafatasının kemiğini alıyorsun, beyninin bir kısmını alıyorsun. Ya bu ne zulüm, bu ne biçim iştir ya, böyle şey olur mu desen, ne yapacağız? Herkese ilaç vereceğiz. Ne vereceğiz? İşte antibiyotiktir, aspirindir, böyle birkaç tane ilaç. Herkese onu vereceğiz. İyileşen iyileşir. Yoksa bütün beden helak olur, mahvolur, çöker gider. Olabilir diyeceğiz. Öyle vahşi tedavilere yokuz biz. Şimdi aynısı bu şeriatı reddetmede var. Herkese hapis. Hırsızlık ediyor hapis, zina ediyor hapis, katil adam hapis, borcunu ödemiyor hapis. Herkese hapis. Bir tane tedavi bulmuşlar. Ama ortada bakıyorsun can emniyeti kalmadı. Bakın o en beğenilen Batı ülkelerinde, Amerika'sında işte o